Başkan Yardımcımız, hoş geldiniz efendim. Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, hoş geldiniz efendim. Ülkemizin kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanları, hoş geldiniz efendim. Saygıdeğer basın mensupları, Büyükşehir Belediye Başkanları toplantımız başlıyor. Değerli başkanlarımızı sahneye davet ediyoruz ve kürsüye Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcımız Sayın Gökhan Zeybek'i ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nu davet ediyoruz. Buyursunlar efendim.
14 Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte İstanbul Planlama Ajansı'nda bu dönem daha önce gelenek haline gelmiş olan ve önceki dönem 11 Büyükşehir Belediye Başkanımızla düzenli bir biçimde yaptığımız Büyükşehir Belediyeleri Başkanları buluşmamızın bu dönem 14 Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte ilkini yapıyor olacağız. Bu manada bu 5 yıl içerisinde farklı organizasyonlarla, farklı birlik veya farklı kurum ve kuruluşlarla belediyelerimizle bütüncül olarak ya da Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında yapacağımız toplantıların dışında geçtiğimiz dönem Büyükşehir Belediye Başkanları iletişimi olarak çok güç aldığımız ve çok faydalı icraatler, faaliyetler ürettiğimiz bu buluşmanın bu dönemde hem ülkemiz, hem şehirlerimiz, hem milletimiz menfaatine çok özel sonuçları olacağına inancımla ilk toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyor ve hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Kıymetli Genel Başkan Yardımcım ve değerli Büyükşehir Belediye Başkanlarım, son yıllarda siyasette yeni bir olgunun ağırlığı giderek artıyor. Türkiye'de artık Cumhuriyet Halk Partili belediyeler gerçeği vardır. Beldesinden büyükşehirine kadar her düzeyde Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin uygulamaları, projeleri vatandaşlarımız tarafından beğeniyle takip ediliyor ve talep ediliyor. 2014 seçimlerinden 6 Büyükşehir Belediye Başkanı olarak çıkmıştık. 2019'da 11 Büyükşehir Belediyesi kazanarak çıktık. Şimdi 2024 31 Mart seçimleriyle 14 Büyükşehir Belediye Başkanı olarak milletimizin hizmetindeyiz.
2019 seçimlerinden kısa bir süre sonra tarihimizin en zor dönemlerinden birine, pandemi dönemine hep birlikte girmiştik. Büyük bir dayanışmanın örgütlenmesi gerekiyordu. Zamanın şartları bizi refah belediyeciliğinden çok dayanışma belediyeciliği yapmaya mecbur bıraktı. Şimdi de tarihimizin en ağır ekonomik krizlerinden birisiyle milletçe yüzleşiyoruz. Nüfusun neredeyse yarısının gelirinin açlık sınırına gerilediği bir dönemdeyiz. Ekonomik krizin müsebbibi olan merkezi idare krizin maliyetini de toplumun orta ve orta alt gelir gruplarına çıkarmak üzere bir program uygulamakta. Toplumun en üst gelir grubunda yer alan %20'lik kesim dışında her aile, her hane yoksullaşmadan ne yazık ki nasibini en derin şekilde alıyor ve yaşıyor. Yeni yoksullaşan orta sınıfların büyük çoğunluğu bizim yönettiğimiz büyük şehirlerde, metropollerde yaşıyor. Bizi yerel seçimlerde zafere taşıyanlar da tam da bu kesimlerdir. Şimdi bütün vatandaşlara olduğu gibi özellikle bu kesime borcumuz olduğunun farkında kişileriz ve yönetimleriz. 2019 sonrasında ortaya koyduğumuz dayanışma belediyeciliğinin deneyimiyle, bilgisiyle, birikimiyle içinde bulunduğumuz ekonomik kriz ortamından da en yaratıcı yolları bulacağımızdan ve vatandaşlarımıza çok özel hizmetler sunacağımızdan eminim. Hiç şüphem yok ki bir yandan temel hizmetleri aksatmadan sağlayacağımız ve özenli bir hizmet dönemi yaşatacağımız şehirlerimizde, diğer yandan hep birlikte yurttaşlarımızın hem aralarındaki dayanışmayı örgütleyeceğiz, hem de yaratacağımız yeni kaynaklarla güçlü yatırımlar yapmaktan geri durmayacağız. Çünkü biz tarihin bu döneminde halkçı belediyecilik bayrağını en yukarıda taşıyanlarız. Bizler halkçı belediyeciliğin en güzel örneklerini sergiledik, sergiliyoruz ve sergileyeceğiz. Aslında unutmamalıyız ki halkçı belediyecilik kavramı icraatçı olmayı da içerir. Ama ben bu yönümüzün de özellikle hatırlatılması gerektiğine inanıyorum ve icraatçı belediyecilikte de çok öncü konumda olduğumuzu vatandaşlarımızla paylaşmak isterim.
Çünkü ifade etmem gerekir ki bugün ülkeyi yöneten zihniyet bazı büyük mühendislik projelerini göstererek kendisini belki icraatçı olarak tanıttı milletimize ve bu yıllarca böyle sürdürüldü. Halbuki bunların büyük bir çoğunluğu ne yazık ki yanlış finansman modellerine sahip, riskleri, zararları yeterince gözetilmemiş, yönetim kalitesi bakımından da büyük oranda sınıfta kalmış projelerdi ya da kendi tarifleriyle mega projeleriydi. Bizler son derece sağlıklı, verimli, etkili bir proje yönetimiyle onlardan çok daha fazla işi, çok daha az maliyetle, çok daha hızlı ve kaliteli bir biçimde milletimizin lehine üretme konusunda büyük bir başarı elde ettik. Onların aksine yatırımlarımızla yeni çevresel, kentsel, sosyal sorunlar yaratmadık, insanlarımızı mutsuz etmedik, ceplerinden gizlice paraları toplamadık. Bizler sorun çözdük, iş bitirdik, çare ürettik ve tasarrufu da önde tutan güçlü bir projeciliği ve icraatçı belediyeciliği ortaya koyduk. O nedenle bugün artık Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliği denince halkçı olmak kadar güçlü bir şekilde icraatçı olmak şeklinde de anlaşıldığının gururunu yaşıyoruz. Vatandaşlarımızın halkçı ve icraatçı karakterimize verdiği onay 2024'te çok daha büyüdü ve bizi milletimizin gönlünde en ön sıraya oturttu. Nitekim bugün burada 11 değil, gururla ifade ediyorum, çok değerli 14 Büyükşehir Belediyesi arkadaşımızla bir aradayız. Ve ne mutlu ki aramızdaki değerli hanımefendilerin sayısını da 3 kat arttırmış durumdayız. Elbette yeterli olmadığını ve sayısının çok daha artması gerektiğinin de bilincindeyiz. 2019'a oranla il, ilçe ve belde belediye başkanlarımızı arttırmakla kalmadık. Türkiye Belediyeler Birliği, Tarihi Kentler Belediyeler Birliği, Sağlıklı Kentler Belediyeler Birliği kurumları da yönetir hale geldik. Vatandaşlarımız deyim yerindeyse yerel yönetimler milli takımını Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarından oluşturdu ve bize çıkın sahaya, iyi oynayın ve kazanın, milletimize kazandırın dedi.
Biz de bunu gururla yapacağız. Enerjimizin çok yüksek olduğunu ve bu anlamda başarılı olma konusunda kararlı olduğumuzu, bir takım oyunu oynadığımızı bilerek hareket ettiğimizi ve hep birlikte kazanacağız, milletimizle birlikte kazanacağız duygusunu taşıdığımızı biliyoruz. Biz aynı zamanda gönülleri kazanacağız. Bizim şampiyonluk kupamız vatandaşımızın gözündeki sevgi ışıltısıdır, dilindeki teşekkürdür, aynı zamanda en güçlü, en manevi duygularıyla dualarıdır. Hiçbir belediyemizin diğerlerinden daha az başarılı olmasını asla kabullenemeyiz, kabullenmeyeceğiz. Amacımız bütün belediyelerimizin çok başarılı olmasıdır. Çünkü başta büyükşehir belediyelerimiz olmak üzere bizim toplam başarımız, hatta sadece partimizin belediye başkanları değil, buradaki motivasyonla diğer belediyelerin de başkanlarının başarılı olması ülkeyi değiştirip dönüştürecek en önemli itici güçlerden birisi olacağının bu zor günlerinde, ülkemizin ve milletimizin yaşadığı bu sıkıntılı günlerde en önemli güçlerden birisi olacağının farkındayız. Geçtiğimiz 5 yılda kendi aramızda iletişim ve dayanışmayı çok önemli ve belki de ilk kez yapılan o çok üst seviyeye taşımış ve başarılı olmuştuk. Şimdi bunu daha da pekiştireceğimize yürekten inanıyoruz. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımızın getireceği yeni havanın, enerjinin ve dinamizmin de çok değerli olduğuna yürekten inanıyorum. Tecrübelerimizi, farklı bakış açılarımızı, sorularımızı, cevaplarımızı paylaştıkça çok doğru ve ortak akılla hızlı yol alacağımızı biliyorum. Bizler kendi aramızda kurduğumuz bu iletişim ve işbirliğini samimiyetle talep eden farklı partilerden belediye başkanlarıyla da kurmaya hazır olduğumuzu ve hatta kurduğumuzu ve buna karşı duran bazı reflekslere dönük de en sıcak ilgimizle, en samimi dayanışmamızla devam edeceğimizi ve ısrar edeceğimizi belirtmek isterim ve buradan çağrı yapmak isterim. Biz böyle bir anlayışın, böyle bir kültürün içinden geliyoruz ve siyasetin asla kutuplaştırıcı ve ayrıştırıcı sayfasında olmayacağımızı buradan tekrar beyan ediyoruz. Bunun da bizim çok değerli bir özelliğimiz, çok önemli bir varlığımız olduğuna inanıyorum.
Elbette partimizi yüceltmek, iktidar yapmak istiyoruz. Ama bunun yolunun partizanlıktan asla geçmediğini çok iyi biliyoruz. Önümüzde büyük bir özenle, incelikle ve olağanüstü bir çabayla yürütmemiz gereken tarihi bir süreç var. Bunun farkındayız. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılının ilk yılında elde ettiğimiz büyük yerel yönetim başarısıyla birlikte çok daha milletimizin kazanacağı dönemleri var etme konusunda güçlü adımlar ve güçlü temeller atmak zorunda olan bir ekip olduğumuzun farkındayız. Biz birlikte kazanmayı bilen ve birlikte kazanan bir ekibiz. Birlikteyken kazanan ve onun gücünden milletimizin faydalanmasını bilen bir ekibiz. El birliğiyle, gönül birliğiyle çok güzel işlere imza atacağız ve umudunu bize bağlamış olan on milyonlarca vatandaşımızı asla hayal kırıklığına uğratmadan çok güzel günlerde onlarla birlikte mutlu yaşanan kentleri var edeceğiz. Yolumuz açık olsun. Bizler bugün itibariyle bu 5 yılı çok güçlü dayanışmayla yöneteceğimiz toplantılarımıza her daim sizleri ve vatandaşlarımızı elbette davet ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza değerli paylaşımları için teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer basın mensupları, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcımız Sayın Gökhan Zeybek'i kürsüye davet ediyoruz.
Değerli basın mensupları, sevgili arkadaşlar, değerli Büyükşehir Belediye Başkanlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 1393 seçim çevresinden 1151'inde aday göstermiş ve Türkiye nüfusunun %65'inden fazlasını, Türk ekonomisinin %80'inden fazlasının yönetildiği şehirleri yöneten Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarımızla yapmış olduğumuz düzenli toplantıların bugün Büyükşehir Belediye Başkanlarımızla olan çalışması için bir aradayız. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi olarak Büyükşehir Belediye Başkanlarımızla yaptığımız bu toplantıdan önce 21 il belediye başkanımızla, sonrasında da nüfusu 100 bin üzerinde olan ilçe belediyeleri, arkasından da belde belediyelerle de düzenli ve sürekli olarak bir araya gelerek eşgüdüm çalışmasını yapacağız. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. 2019 seçimlerinde Türkiye nüfusunun %49'unu yöneten Cumhuriyet Halk Partili belediyeler ve başta Büyükşehir Belediye Başkanlarımız yaptıkları çalışmalar, ortaya koydukları performans ile 2024 yılı 31 Mart seçimlerinde yönetmekte olduğumuz belediyelerin toplam nüfusunun %97'sini yeniden kazanma başarısını gösterdik. Bu da Son 5 yıl içinde ortaya koyduğumuz performansın toplum tarafından kabul gördüğü ve belediye başkanlarımızın topluma vaat ettikleri çözüm önerilerini hayata geçirmede inandırıcılıklarının yüksek olduğunu gösterdi ki o başarı da bize beraberinde yeni yeni belediyeleri yönetme başarımızı ortaya koydu. Değerli basın mensupları, halkçı ve toplumcu yönetim anlayışımızın içine Sayın Başkanımızın ifade ettiği biçimiyle refah belediyeciliğini ve kalkınma belediyeciliğini de ilave ederek şimdi artık sadece büyük şehirlerde, şehirlerde yaşayan nüfusu değil, aynı zamanda iktidarların özellikle de son 20 yıl içinde uyguladıkları yanlış ekonomik politikalar sebebiyle köyünden, tarımdan, üretimden, hayvancılıktan bir biçimiyle koparılmış ve giderek üretmeyen toplumlar yerine artık bütün büyükşehir belediyelerimizin ortak bir sorumluluk alanı olarak da üretimi desteklemek ve köylerde yaşayan yurttaşlarımızın gübre desteği, tohum desteği, hibe desteği, yakıt desteği gibi pek çok konuyla ilişkinde ortaya koydukları projelerle yeni bir kalkınma belediyeciliğini de başlatmış bulunuyoruz. Üretmeyen bir ülkenin özellikle de büyük kentlerde yaşayan bugünkü açıklanan fiyatlarla da hala 10 bin lira ile 12 bin lira arasında emekli maaşıyla yaşamak zorunda kalacak olan geniş kitlelerin sağlıklı bir yaşam sürdürmesinin imkansız olduğu apaçık ortadadır. O nedenle üretimden başlayarak büyük şehirlerdeki yoksul ve alt gelirli grupların yaşam standartının yükseltilmesi de bizim temel görevlerimizden bir tanesidir. Sayın Genel Başkanımızın geçtiğimiz günlerde açıkladığı biçimiyle emekli halk kart uygulamasıyla da artık bu iktidar tarafından gerçekten açlık sınırının altında ücretle yaşamaya mahkum edilmiş olan şehirlerimizde yaşayan milyonlarca emeklinin en çok ihtiyaç duyan kesimleriyle de bir ortak çalışmayı beraberce yürüteceğimizi belirtmek istiyorum. Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar, büyükşehir belediyelerimizle ilgili ve ilçe belediyelerimiz, il belediyelerimizle ilgili de şunu belirtmek istiyorum. Son zamanlarda başta Sayın Mehmet Şimşek'in yaptığı açıklamalardan da görüyoruz ki yani ülkedeki yanlış ekonomik politikaların acısını çıkarmak için emekliler, çalışanlar, ücretliler ve geniş halk kesimlerinin üzerine yeni vergilerle bir bütçe açıklarının kapatılmasıyla ilgili bir politika değişikliğine gidileceği apaçık. Ama bunun yanında en çok kamusal hizmeti yapacak olan belediyelerin, özellikle de devraldığımız belediyelerin ağır borç yüklerinin tahsilatı için hızlı bir biçimiyle tahsilata girişilir olmasını anlamak mümkün değildir. İşte tam da bu dönemde ekonomik krizin toplum tarafından en geniş biçimiyle hissedildiği bu dönemde en çok sokakta, mahallede, Kentlerimizde insanların yanında olan belediyecilerin gelir kaynakları üzerinden kesintilerin oranının yasal sınırlar dediğimiz %40'lar seviyesine çekiliyor olmasını anlamak mümkün değildir. O nedenle iktidar yanlış uyguladığı ekonomik politikaların bedelini belediyelerin İller Bankası'ndan ya da diğer kaynaklardan gelen gelirlerinden kesinti yaparak gidermeye çalışmasını da anlamak mümkün değildir. Ama biz biliyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin 411 tane, bugün için 411 tane çalışkan belediye başkanı ister 2000 nüfuslu bir beldede, ister 16 milyon nüfuslu bir büyük şehirde, isterse sayısını bilemediğimiz kadar çokça şehirlerimizi doldurmuş olan göçmenler, mülteciler, sığınma, geçici sığınma şartındaki bütün bu Türkiye'de yaşayan insanların sorunlarını çözmek için kaynakları etkin ve verimli biçimiyle kullanacaklar ve bu konuyla ilgili de bir eşgüdümü sağlayacaktır. Bugünkü toplantımızın konu başlıklarından bir tanesi de belediyelerimizin benzer sorunlar karşısında ortak politikalar geliştirmesi, makine parkurlarının ortak kullanılması, insan kaynağının etkin ve verimli biçimiyle etkileşim içinde olması ve ihtiyaç duyan belediyelerimize proje desteği, kadro desteği ve teknik desteklerin verilmesi konusunda da bir sürecin başlatılmasını sağlayacağız. Geçmiş dönemde 11 belediye başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız düzenli ve sürekli olarak bir araya gelerek çok başarılı bir çalışma yapmıştı. Ben bu vesileyle geçen dönem bu görevi temsil etmiş olan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcılarımıza da buradan teşekkür ediyorum. Bu başarının mutlak katkıları olmuştur. Önümüzdeki dönemde de toplumsal sorunların çözülmesi konusunda tekrar söylüyoruz. Halkçı belediyecilik anlayışımızın, refah belediyecilik anlayışımızın ve kalkınma belediyecilik anlayışımızla ilgili yapacağımız çalışmaların sadece Cumhuriyet Halk Partili belediyeler açısından değil, Türkiye'deki tüm belediyeler açısından da dikkatlice izlenmesi ve buradan çıkaracak olan sonuçların bütün 85 milyonun hizmetine sunulmasının çok değerli ve önemli olduğunu bir kez daha belirtmek istiyorum. Bu vesileyle de hepinize saygılar sunarken Almanya'daki milli takımımıza da çeyrek finalde başarılar diliyorum.
Bizler de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcımız Sayın Gökhan Zeybek'e değerli paylaşımları için teşekkür ediyoruz. Şimdi bir fotoğraf alacağız. Görevli arkadaşlarımızdan rica edelim kürsüyü hızlı bir şekilde almaları için ve kıymetli başkanlarımızı da basın mensuplarına görüntü vermek üzere ortaya davet ediyoruz. Böylelikle basın toplantımızı tamamlamış olduk. Bu güzel tablonun ardından kıymetli başkanlarımızı gündemleri ve çalışmanın raporlandırılması çalıştayı için salona davet edeceğiz efendim. Çok teşekkür ediyoruz.